14. sözün zeyli Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha ve kâlel insanu mâ leha yevmeizin tuhaddisu ahbâreha bi enne rabbeke evhâleha. İlâhir. Şu sure katiyen ifade ediyor ki küre arz hareket ve zelzelesinde vahiy ve ilhama mazhar olarak emir tahtında depreniyor. Bazen de titriyor. Emir tahtında. Öyle rastgele değil yani. Ya tabii bu böyle gidiyor. Mesela şurada diyor ki hani bu en çok şey yapıyorlar ya, bu fay hattı falan, hani bir maddi şey var. Şimdi bak onu, o da çok mühim. Üstadımız şey yapıyor. Burada diyor ki 6. sual, zelzele küre arzın içinde inkılabat-ı madeniyenin neticesi olduğunu ehli gaflet işa edip adeta tesadüfi ve tabii ve maksatsız bir hadise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevi esbabını ve neticelerini görmüyorlar. Ta ki intibaha gelsinler. Bunların isnat ettiği maddenin bir hakikati var mıdır? Madde. Hakikaten fay kırılıyor, öyle oluyor, öyle oluyor. Misal. Bak üstad ne diyor? El cevap. Dalaletten başka hiçbir hakikati yoktur. Çünkü, bak böyle deyip bırakmıyor. Hemen izah ediyor. Çünkü her sene 50 milyondan ziyade münakkaş, muntazam gömlekleri giyen ve değiştiren küre arzın üstünde binler envan bir tek nevi olan, mesela sinek taifesinden hadsiz efradından bir tek ferdin yüzer azasından bir tek uzvu olan kanadının kast ve irade ve meşiyet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lakayt kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki değil hadsiz yişurun beşi ve anası ve merci ve hamisi olan koca küre arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali. Belki hiçbir şeyi cüz'i olsun külli olsun irade ve ihtiyar ve kast-ı ilahi haricinde olmaz. Bir sinek kanadında dahi bu kadar nizam ve intizam ve mükemmeliyet varsa, bu onu ihmal etmiyorsa elbette küre arzı ihmal etmez. Onun ilmi ve iradesi ve kastı haricinde olmaz. Fakat kadir-i mutlak hikmetinin muhtezasıyla zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Zelzeleyi irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. İşte o dediğimiz fay şeyi var ya. Haydi madeni inkılabat dahi olsa yine emir ve hikmet-i ilahiyle olur, başka olamaz. Mesela bir adam bir tüfek ile birisini vurdu. Bak ne kadar güzel bir misal. Mesela bir adam bir tüfek ile birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, Yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasına hasr-ı nazar edip biçare maktulun büsbütün hukukunu zayi etmek ne derece belahat ve divaneliktir. Anlaşıldı değil mi? Ya ben ne yapayım, benim ne suçum var ya? Fişek ateş aldı gitti adamı vurdu. Diyebilir misin hakime böyle bir şey? <laughs> Ya o fişeği kim doldurdu, kim yerleştirdi, kim nişan aldı, kim tetiği çekti? Değil mi? Misal misal. Bak aynen öyle de Kadir-i Zülcelal'in musahhar bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi olan küre arzın içinde bulunan ve hikmet ve irade ile iddihar edilen bir bombayı ehli gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emri Rabbani unutmak ve tabiata sapmak hamakatın en eşneğidir. Anlaşıldı değil mi? Ya şimdi burada şöyle bir sual da oluyor. Yani bu musibetlerde tabii ehli iman da gidiyor mesela. Adam soruyor yani böyle diyorsunuz ama ehli iman da vefat ediyor. Bak hemen ona da şey yapıyor. Bir de mesela bazı şeylerden niye umumi oluyor? Onu da şey yapayım. Üçüncü sual, bazı eşhasın hatasından gelen bu musibet bir derece memlekette umumi şekle girmesinin sebebi nedir? El cevap, umumi musibet ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle. Ekser nasın o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen veya iltihaken taraftar olmasıyla manen iştirak eder, musibeti ammeye sebebiyet verir. Ya. Dördüncü sual. Madem bu zelzele musibeti hataların neticesi ve kefareti zunuptur. Günahlara da kefaret, hataların neticesi. Üstadımız diyor musibet cinayetin neticesi, mükafatın mukaddemesidir. Demek bu gibi musibetler hataların neticesi ama hemen ardında ne oluyor? Kefareti zunub, günahlara kefaret oluyor. Masumların ve hatasızların o musibet içinde yanması nedendir? Adaletullah nasıl müsaade eder? Allah'ın adaleti. Yine manevi canipten el cevap. Bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için Risale-i Kader'e havale edip yalnız burada bu kadar denildi. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Yani bir bela, bir musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Şu ayetin sırrı şudur ki bu dünya bir meydanı tecrübe ve imtihandır. Ve dar-ı teklif ve mücahededir.
İmtihan ve teklif iktiza ederler ki hakikatler perdeli kalıp ta müsabaka ve mücahede ile Ebu Bekirler alay illiğine çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safiline girsinler. Eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücahede ile manevi terakki kapısı kapanacaktı ve sırrı teklif bozulacaktı. Madem mazlum zalim ile beraber musibete düşmek hikmet ilahiyece lazım geliyor, acaba o biçare mazlumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir? Bu suale karşı cevaben denildi ki, o musibetteki gadap ve hiddet içinde onlara bir rahmet cilvesi var. Çünkü o masumların fani malları onların hakkında sadaka olup baki bir mal hükmüne geçtiği gibi, dünyada belki kalsa belki onu sadaka vermeyecek mesela. Zayi olup gidecek ama Cenab-ı Hak o musibetle o zayi olan malını ehli iman için, yani masum ve mazlumlar için onları sadaka hükmüne geçiriyor. Fani hayatları dahi bir baki hayatı kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmünde olarak nispeten az ve muvakkat bir meşakkat ve azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu zelzele onlar hakkında aynı gadab içinde bir rahmettir. Ya. Evet, şu şeyi okuyacaktık da maksat bir. Hatime. Gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür uçamıyor, başını kuma sokuyor ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür, yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Ey nefis, şu temsile bak gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Mesela şu kariyede yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler. Güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. Oraya düşünür, ahbaba kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci adam ise %99 dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar. Bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim ağlama firakı kapamak istiyor.
Gidiyor. Devamlı millet gidiyor değil mi? Ahbaplar, dostlar. O ise dünyada kalan birkaç kişiye bakıp teselli şey yapıyoruz yani. <laughs> Gitmemek için bazen direniyoruz. Halbuki ahbaplar hep gitmiş. Bak dostlar, bak ne diyecek? Ey nefis! Başta Habibullah aleyhissalatü vesselam bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Bak Ali İhsan abinin annesi, babası, kardeşi değil mi? Orada. Yani çoğunluk orada. <laughs> Azınlık burada misal. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Şimdi Mesnevi Nuriye'de var ya, Üstadımız diyor ben 40 sene ömrümde, 30 sene tahsilimde yalnız 4 kelimeyle 4 kelam öğrendim. Hani niyet, nazar, mana, harfi mana ismi diyor ya, anlatıyor yani. Şimdi burada mesela nazar, bak nazar hani ya bir kelime ama o kadar mühim ki mesela üstad ölüme iman nazarıyla bakıyor. Bak şimdi okullarda da şeylerde de hep öyle mesela fenler. Hep fenler okutuluyor maddi. Biz nasıl yapacağız bu talebeleri şeyleri? Ya çok bir şeye gerek yok. Bütün müfredatı nasıl değiştirir? Ya basit bir şey ya. Nazar, bakış açısı yani. Kur'an'ı imani nazar vereceksin. Bir gözlük vereceksin gözüne. Bak. İman gözlüğü. Onunla okusun fenleri. O zaman bütün okuduğu fenler hep marifetullah oluyor. Değil mi yani? Ya imanı inkişaf eden ilimlere kalp oluyor. Ya imanla yani. Şimdi burada da mesela bak üstad iman nazarıyla bakıyor. Bak neymiş ölüm iman nazarıyla. Bak ne diyor? Ey nefis, başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ya şurada bugün birkaç yerde okuduk. Böyle çok dikkatimi çekti. Hani biz böyle devamlı yaşamak istiyoruz. Ama Cenab-ı Hak da yani zaten bizi değil mi ebedi alemine, ebedi memleketine alacak. Değil mi yani? He, bunda hiç şek ve şüphe yok. Fakat böyle, dur şurası. Bazen biz diretiyoruz tabii. Gitmek istemiyoruz. Ama gitmek istemememizin de bir sebebi yani dünyada kalıp değil mi? Hayır işlemek, şey işlemek, o da var yani. Üstadımız diyor mesela ehli hakikat yani ölümden korktukları için değil. Hatta bir kısmı daha ölüm gelmeden ölmek istemişler yani. Ahiretin o şeyini görünce yani. Ama dünyada kalıp biraz daha hayır, biraz daha sevap. Rahmetli Sungur abi diyordu. 1000 sene kabirde yatmaktansa bir defa Allah demek daha şey. Çünkü dünyada kazanacağın her sevap ahiretin ona göre şekillenecek. O cihetle insan yaşamak istese istiyor. Yoksa öbür cihetle değil. Mesela burada bu Zeyl'in ikinci parçasında Bu hatta şeyde hayat bahsinde var ismi. Hayda var ya mesela 30. lem'ada. Üstad bir kısmını buraya şey yapmış bu. Diyor ki hayatın 28. hassasında beyan edilmiştir ki hayat imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor. Onların tahakkukuna işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmet-i hilkati hayattır. Neymiş? Madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmet-i hilkati hayattır. Hayat için halk olmuş değil mi? Biz de mesela ya ne işin var, niye işe gidiyorsun? İşte hayatımı idame etmek için diyor yani. Rızkımı tedarik, hayatımı devam ettirmek. Misal, dünya ne için dönüyor? Misal. Ya hep hayat için yani. Bak en mühimi netice hilkati hayattır bu kainatın. Şimdi bak buradan bir yere geliyor. Elbette o hakikat-ı aliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviye münhasır değildir. Bu kadar muazzam kainat hayat için halk edilmiş. Hayat da böyle 40, 50, 60 sene kısacık elemli bir ömür için değildir. Peki ne? Belki hayatın 29 hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, 29 gayesi şeyini anlatıyor üstadımız. İsmi Hayda, 30. Lem'ada. Şecere-i hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir. Ve hayat-ı uhreviyedir. Ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Şimdi biz burada ekiyoruz. Çekirdekleri, tohumları ekiyoruz. O ağaç oluyor. Meyvesi nerede? Ebedi hayatta. Şimdi Cenab-ı Hak gelin işte meyvesini yemeye buyurun. Bu kadar çalıştınız, ektiniz, şey yaptınız. Hani buyurun meyvesine yok diyoruz mesela. Bir nevi hani misal gitmek istemiyor ya adam. Ya arkadaş senin hayatının esas neticesi oradadır. Orada görülecek. O hani ne diyor? Sen burada diyor elhamdülillah dersin. Orada elhamdülillah yersin. Öyle değil mi? Senin bu dünyada yaptığın bu hayırlar, hasanatlar, bu ubudiyetler, şeyler bunlar hep orada tecelli edecek. Şey tecellisi orada yani orada görünecek. Neticesi, meyvesi orada verilecek bize. Ha, bir daha okuyayım ya. Çok acayip bir şey. Böyle fazla şey yapınca mana şey oluyor da. Üstadın kelimeleri bak ne diyor? Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmeti hilkatı hayattır. Elbette o hakikat-ı aliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviye münhasır değildir.
Belki hayatın 29 hassasıyla mahiyetin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi, bu şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir ve hayat-ı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme ile teçhiz edilen hayat şeceresi, zişur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olmak lazım gelecek. Ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela 20 derece ziyade ve bu kainatın ve ziyayetin en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan, serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde 20 derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak. Yani sadece dünya için olsa öyle olacak yani. Ya esas hayat orada. İşte Üstad onu diyor. Adam diyor öldü. Ya ne öldü? Ebedi hayata gitti. Ebedi hayatın değil mi? İlk başlangıcı. Saadet ebediyenin inşallah. Ehli iman için öyle yani. Ya neyse bu uzun başlı başına bir bahis, çok muazzam bir bahis ya. Sonunda şunu diyor. Netice. Madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler dar-ı bekada ve cennet-i bakiyede hayat-ı bakiye mazhar olacaklardır. Amenna. Cenab-ı Hak bizi onlardan eylesin. Bak işte ölümün hakikati. Yeniden doğuş, yeniden başlangıç, yeniden hayat. Hem de en parlak hayat. Hayatın en ulvi mertebesi. Ya en yüksek tabakası ebedi hayat. Ya burada çekirdek, orada meyvedar bir ağaç. Ey nefsim, başta Habibullah, ey nefis, başta Habibullah. Bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tanesi onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim, deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder, derdi maişetle sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Fırak beka kalp olup başkalaşmıyor. Aczi beşeri, fakri insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Buyurun işte bir depremde bütün teknoloji bitiyor, sukut ediyor. Aciz kalıyorsun, çaresiz kalıyorsun. Hadi. İnsanın aczi fakrı değişmiyor ki, daha çok artıyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Aman adam diyor herkes neyse ben de öyle. Öyle değil. Niye? Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder.
Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane dünyada nazar-ı hikmetle baksan hiçbir şey nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye tesadüf oyuncağı değiller. Mesela zemine nebatat ve hayvanat evandan giydirirler. Birbiri üstünde birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler, baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, mücehhez olduklarını gördüğün ve gayet âli gayeler içinde kemal intizam ile meczup Mevlevi gibi devre döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki küre arzın Beni Adem'den, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin sıklet-i maneviyesinden omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi meftalut hadisat-ı hayatiyesini haşiye İzmir'in zelzelesi münasebetiyle yazılmıştır. Demek ki o zaman İzmir'de zelzele olmuş. O münasebetle üstadımız bu bahsi kaleme almış. Bir mülhidin neşrettiği gibi gayesiz tesadüfü zannederek bütün musibetzedelerin elim zayiatını bedelsiz hebaen mensur gösterip müthiş bir yese atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Belki öyle hadiseler bir Hakim-i Rahim'in emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir. Ve küfran-ı nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek, şu musahhar zemin yüzünün zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alud, şükürsüz görüp çirkin bulur. Halık'ın emriyle büyük bir zelzele ile bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der. Ya ne kadar muazzam değil mi? Elhamdülillah.